Bunca hatırlı insanı araya soktuktan sonra buraya gelip aslanlardan bahsetmeyeceksiniz herhalde, değil mi? Nedir acil olan mesele?
Sizinle ortak bir sorunumuz var.
Sizin de mi reflünüz var?
Neden buradasınız?
Ufak bir yanlış anlama diyelim.
Mehmet'in yarattığı yanlış anlama sanırım.
Tanır mıydınız merhumu?
Kim demiş sert erkekler espri yapamaz diye.
Merhumu diyorum. Nasıl bilirdiniz?
İyi bilmezsem hakkımı helal edeceğimi de hiç sanmıyorum.
Burada olmanın kötü yanı da misafirlerime bir şey ikram edememem.
Çıkınca telafi edersiniz.
Gelelim Mehmet'e. Benden tam olarak ne istiyorsunuz?
Dost olmak. İstediğim sadece bu. Ortak bir düşmana karşı işbirliği.
Nasıl bir dostluk olacak bu?
Ben bugün Mehmet'in defterini düreceğim. Ama olur da işler düşündüğüm gibi yolunda gitmezse sırtımı yaslayacağım bir dostum varlığı iyi olurdu. Sizin bana uzatacağınız dostluk eline göre ben buradan çıkınca ya harekete geçeceğim ya da geçmeyeceğim. Sizce ben sizin dostluğunuzu hak ediyor muyum?
İstediğiniz cevap bu mu?
Kesinlikle.